Maçın hakemi, yardımcıları ve iki takım futbolcuları on beş Temmuz demokrasi şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz pankartıyla, çok anlamlı bir pankartla geldiler oyun alanına. İlk düdük çaldı, mücadele başladı. Atış kullanıldı. Bir çalım Oğuzhan. İkinci hareket ceza sahası. Karşı karşıya bir çalım daha ve gol! Top ağlarda gol! Geçen sezonun yıldız ismi Oğuzhan bir kez daha sahneye çıkıyor. Nefis hareketler sonrasında çok kaliteli bir gole imza atıyor. Maçta altıncı dakika. Beşiktaşlılar golün sevincini yaşıyor. Skor bir sıfır. Beşiktaş Alanyaspor karşısında golü erken buldu. Beşiktaş adına sezonun ilk golü, mükemmel çalımlar. Kandeos uzun mesafeli top. Riskli bir hareket orada Marcelo'dan. Aita aldı. Sol tarafa bıraktı. Aissati geldi. İsmail Aissati çapraz pozisyon. Arkaya doğru şut pozisyonu, top dışarı gidiyor Emre. Alanyaspor'un rakip kaleye etkili gittiği an Emre sonuç alamıyor. Adriano. Olcay topuk pası düşündü. İkinci hamle aktardı Adriano'ya. Quaresma bir topuk pası da nefis pas Adriano ama offside bayrağı kalkıyor. Offside. Filelere giden top gol olarak değer kazanmadı. Bek. Sol arka adresinde bir çekme var Adriano'nun. Cenk koştu bu arada. Cenk pası verdi. Olcay vurdu, gol! İkinci gol geliyor Olcay Şahan. Savunmadaki hata. Affetmiyor Olcay. Skor iki sıfır oluyor. Kaleci Haydar uzandı. Çabası yeterli olmadı, top ağlara gitti. Skor iki sıfır oldu. Beşiktaşlılar golün sevincini yaşıyor. Bir kez daha izliyoruz. Beş arkadaşı içeride. Ricardo Quaresma yaptı ortayı, bir kafa Atiba ve maçın hakemi penaltı noktasına gidiyor.
Barış Şimşek penaltı dedi. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Bir elle oynamayı tespit etti. İşaret geldi. Cenk geliyor, vuruyor ve gol! üç sıfır oldu skor. Cenk golü attı. Beşiktaşlı oyuncular Cenk'e koşuyor. Skor üç sıfır.
Oynadı diyebiliriz Onur. Hakikaten de sıfır pas hatasına çok yakın.
Şimdi çalım. Tolgay sağ kanat. Cenk top aldı. Kaleyi gördü. Sert vurdu, gol! Cenk Tosun. Cenk'in şutu. Haydar'ın da hatası var. Topun ağlara gidişi. Cenk skoru dört sıfıra taşıyor. yetmiş sekizinci dakika. dört sıfır. Gol Cenk. Guarrier içeri yöneldi. Ortayı yaptı Marcelo. Dönen top. Kandeo sert vurdu. Çok güzel bir kurtarış Tolga'dan. Guarrier atak yaptı. Pası aktardı. Sayat gol pozisyonu Tolga. İkinci pozisyon, atak devam ediyor. Kale boş. Necip. Gerçekten çok enteresan şeyler oluyor orada. Ve maçın hakemi penaltı noktasına gitti. Maçın son saniyelerinde yaşanan pozisyon. Alanyaspor'un atağında işte itirazlar maçın hakemine. Sağlık görevlileri geldi bu arada. İşte bir kez daha izliyoruz penaltı pozisyonunu. Emre topun gerisinde vuruşu kullanacak maçın son anlarında. Topun üzerine geldi, vurdu ve gol. dört bir ve maçla sona eriyor bu penaltıyla. Beşiktaş ligin ilk haftasında Alanyaspor'u dört bir mağlup ediyor.